Yemin içinde bir tane mısır fleksi bulmuşlar. Bak şimdi hepsi panik yaptı. Ses çıkardım ya, korktular. Mısır fleksini. Bak biri orada. Adamın ağzında kovalıyorlar. <laughs> Ay, lan oğlum siz onları yiyemezsiniz lan. Nereye yiyorsunuz siz? Ha? Nerede yiyeceğiniz? Şimdi bunların altlığını değiştireceğim de. Yemliği ve suluklarını aldım. Dün kefir verdim. Ee, dibinde biraz kalmış aslında, sulandırayım. Biraz daha dursun kefir. Onu bugünlük de idare etsinler. Yemlikleri, şunları alalım, attıkları da. İki tane mısır fleksimiz var. Biri birinde, biri birinde kovalıyorlar. Allah yarabbim. <laughs> Ah, ay. Ha, siz zaten yiyemezsiniz. Birini ha, ha, nereye koparıyor ha? Ha, al işte biri alıyor, biri bırakıyor, biri yemeye kalkarken. <laughs> Tabi boğazınıza boğazıdır, Allah muhafaza. Tutulmuş yem versem nasıl olur acaba ya? Bir de öyle deneyeyim ha. Biyotom miyotom mu karıştı. Ay ay. Kovalamaca. Ebelemece ebelemece. Hayda Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Hepinizin ağzından gelecek birer kere ama kimseye yar olmayacak. Hiçbiriniz onları yiyemezsiniz. Onlar ne demişler? Büyük lokmayı büyük söz söyleme miydi? Ha. O, o, bu bizimki şeye ters geldi. Biz de büyük lokmayı yiyemezsiniz diyecektim ama orada büyük lokmayı büyük ses söyleme olunca olmadı şimdi. Olmadı. Ama yiyecekler de galiba lan. Böyle bölmeye başladılar. Bakalım. Kovalamaca devam. Az dökülenleri yesinler bakalım ya. <laughs> Biri kayboldu herhalde parçanın. Hayır, oradaymış. Biri sağ köşede. Biri sol tarafta. Şimdi ikisi bir araya geliyor. <laughs> Top peşinde koşan oyuncular gibi oldular. Sağda iki top var. Evet sayın seyirciler, iki top. Hangi topun peşine gideceğimizi şaşırdık. <clears throat> Oğlum Hint ayaktan yakalar vallahi. Direkt ayağına dalıyor. Bak toplar maşallah tombik tombik. <laughs> Şu an paçalı astrolop aldı. Evet, paçalı astrolop'tan siyah astrolop topu kaptı. Kaptı mısır flexini. Devam ediyor. Evet siyah. O, bu kaleye doğru gidiyor. Olamaz. Yine mavi astrolop aldı. Siyah astrolopa geçti top. Şey pardon, mısır flexi. Şu an hangi renk lan o? O da mavi gibi. <coughs> Evet. Şu an siyah astrolop'ta mavi astrolop aldı. Mavi astrolop devam ediyor. Devam ediyor. Evet siyah astrolop diğerinde siyah astrolop. Allah. <laughs> Evet siyah. Siyah ve mavi. Siyah ve mavi. Hoppa. Paçalı astrolop. Evet şu an Hint'te. Hint kaptı. Hint gidiyor. Hint bülbülü. Hint Hint. Evet Hint atak yapıyor. Hint devam etti. Hint vermiyor. Maşallah. Ulan Hint yiyeceksin galiba lan. Aa, Hint de kaçırdı. Evet sayın seyirciler. Siyah astrolop'ta şu an. Şu an siyah astrolop. Diğeri nerede? Diğeri mavi siyah karışımı. Allah mavi siyah. Hoppa mavi diyelim. Allah Allah. Hoppa. Hiçbiriniz onu yiyemeyeceğinizi bence. Evet. <laughs> Burada tuzumaya başlamış vallahi. <clears throat> Beni de hasta edecek lan. Vallahi toz ama <coughs> şey kadar değil. <clears throat> En azından daha şu an tüy yok. Çarşamba on tanesi gitti mi sekize düşmüş olacak.
Ondan sonra cazım cumartesi falan herhalde, cuma, cumartesi pazar Allah nasip ederse kaz yavrularımız çıkmış olacak İnşallah. Onlar tabi bakalım nasıl olacak göreceğiz. Dün gece baktım. Soğutmak için çıkardığımda Allah'a şükür. Yedisindeki hareketi gördüm de sekizincisinde göremedim ben. <clears throat> Ondan emin olamadım ama yedisinde hareket var. Bazıları çok hareketli maşallah. Bakalım artık Allah inşallah sağlıkla çıkmayı nasip etsin. Heh, kaçtı işte. Gazetenin köşesinden aşağıya kaçırdınız. Şu an evet, artık oyun alanında top bire indi. İyi oldu. Şimdi oyun artık tek top peşine koşma daha güzel. La onu yapacağınızı geri kalanları toplasanız. Neyse yiyorlar. Biraz daha dursun madem. Şimdi hemen alsam şey olacak. Hem yerde deşinmiş olsunlar. Suyu bıraksam mıydık? Geniş alan açmış olduk. Su olsa şimdi burada koşamazlar edemezlerdi. Suyun yerinden de rahat rahat sahada koşuyorlar. O da mı gitti lan? O da gazetenin oraya kaçırdılar herhalde. Heh, o da gazetenin öbür tarafına düşürdü. Ey. Onu da gazeteye düşürdüler. Böylece hepsi artık yerdekilere yönlenmiş oldular. Kovalamaca bitti. Bitti. Kaçır abi. <laughs> Deşin bakalım. Allah Allah. Bazılarının kanatlar hemen hızlıca büyümüş. Açılmış. İlginç uçları yani, çok ilginç.
Şşt, adamın götünü uzaklama lan. Sıkıntım var lan. Allah. Allah'a. Hmm. Dur bakalım. Paçalı abi. Ama sıkıntı olsa bu da koşturmaz ama. Neyse. Biraz sonra çıkardığımda tek tek yine bakarım ya yerleştirirken. En güzeli o zaman. Tek tek popolarını kontrol ederiz. Bak bunlar da deşinmeye başladı. Bunların genlerinde var, doğalarında var. <coughs> Kimseden görmeseler bile Allah ne diyorlar o? Sevki ilahi mi? Onunla yine deşinme özellikleri var yani. Evet. Bu kadar yeterli. Maceralarımız şimdilik bitti. Biraz daha da oyalansınlar. Ondan sonra altlıkları değiştireyim en iyisi.